Evet çocuklar, merhabalar. Bugünkü dersimizde birlikte İzmir İktisat Kongresi ve Misak-ı İktisadi yani Milli Ekonomi Kararlarından bahsedeceğiz. Kongre 17 Şubat 4 Mart 1923 tarihlerinde toplanıyor. Kongrenin genel başkanlığını Kazım Karabekir Paşa yapmıştır. Ve İzmir İktisat Kongresi'nin toplanma zamanı tam da Lozan'da kapitülasyonlar başlığı görüşülürkendir. Aslında burada şunu söylemek istiyoruz. Bağımsız ve milli bir ekonomi amaçladığımızı, arzuladığımızı dünya kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Yani bir yerde kapitülasyonlara tepki niteliğindedir. Bakalım nasıl kararlar alınmış bu konferansta? Bağımsız, milli, liberal ekonomi kararları. Burada liberalizmden kastımız çocuklar, hemen not düşelim. Serbest piyasa ekonomisi diyebiliriz. Yine yerli malı kullanımına, tasarrufa, teknik meslek okullarının açılmasına, yeni demir yolları inşa edilmesine ve sanayinin teşvik edilmesine karar veriliyor. Ayrıca ham maddesi yurt içinde yetişen sanayi dallarının kurulmasına da karar veriliyor. Zaten bu yüzden de misak-ı iktisadi kararları diyoruz. Yani milli ekonomi kararları. Bakalım çocuklar hangi ilkelerle alakalıymış? Burada milli ekonomi kararı aldığımız için milliyetçilik ilkesiyle alakalıdır. Kongreye iş adamı, fabrikatör, çiftçi, tüccar, köylü, esnaf, zanaatkar her kesimden temsilci katıldığı için de, yani eşit bir temsil olduğu için de şöyle yazalım, eşit temsil, halkçılık ilkesiyle alakalıdır. Unutmuyoruz. İzmir İktisat Kongresi misak-ı iktisadi kararlarını gördünüz. Hemen milliyetçilik ve halkçılık diyeceksiniz. Tekrar ediyoruz. Milli ekonomi kararları almıştık. Milliyetçilikte her kesimden temsilci vardı. Yani eşit temsil görüyorduk. O yüzden halkçılıkla alakalıydı. Peki bakalım çocuklar, kongrenin toplanmasından sonraki süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nde ekonomik alanda hangi atılımları yapmışız, hangi gelişmeler olmuş? Öncelikle aşar vergisini kaldırıyoruz. Bu vergiyi hemen bir hatırlayalım. Öşür adıyla da geçerdi. Aşar öşür vergisi Müslüman çiftçilerden mallarının onda biri oranında alınan vergiydi bu. Ürün vergisiydi. Ve Türk köylüsü üzerinde, Türk köylüsünün omuzlarında çok ağır bir yük oluşturuyordu. Ve tarımın gelişmesini, çiftçinin gelişmesini, kalkınmasını engelleyen bir vergiydi. İşte 1926 yılında aşar vergisi kaldırılıyor çocuklar. Böylece köylünün de gelişimi, refahı, huzuru, kalkınması gerçekleştirilmiş oluyor.
Dolayısıyla aşar vergisinin kaldırılması toplumsal bir hizmet olduğu için halkçılık ilkesiyle doğrudan alakalıdır. Yine bakalım, Türkiye İş Bankası kuruluyor. Bundan hemen bir bahsedelim. Türkiye İş Bankası çocuklar, Türkiye'nin ilk özel bankasıdır. Bu bankanın ilk genel başkanı da Mahmut Celal Bayar'dır. Yani 3. Cumhurbaşkanımız olacak kişi Celal Bayar. Yine Uşak'ta bir şeker fabrikası kuruluyor. Bunun dışında Kayseri'de uçak fabrikası kuruluyor. MTA kuruluyor. Yani açılımı Maden Tetkik ve Arama Kuruluşu, Arama Kurumu. MTA'nın amacı yeraltı madenlerini çıkarmak ve işletmektir. Peki MTA'ya kim destek sağlıyor, ekonomik destek? Etibank. Evet, MTA'ya destek sağlaması için Etibank kurulmuştur. Yine Sümerbank kuruluyor. Bundan da hemen kısaca bahsedelim. Sümerbank Türkiye'nin ilk yatırım bankasıdır. Kendine ait sanayi projeleri üretir. Ayrıca kendine ait fabrikaları vardır. Yani Sümerbank için hem bir banka hem de bir fabrika diyebiliriz. İlk Türk yerli gemisi denize indiriliyor. Yine ilk yerli tank imali yapılıyor ve Türk Tayyare Cemiyeti kuruluyor çocuklar. Bir de Kırıkkale'de barut fabrikası açıyoruz. Karabük'te demir çelik fabrikası açıyoruz. Evet, bu gelişmeler İzmir İktisat Kongresi'nden sonra yaşanan gelişmelerdi. Cumhuriyetin ilanından bahsedeceğiz. 29 Ekim 1923. Önce Cumhuriyet neymiş? Bunun bir tanımını yapalım birlikte. Halk egemenliğine dayalı rejim, yani yönetim şeklidir Cumhuriyet. Yani temelinde demokrasi vardır diyebiliriz. Peki Cumhuriyet'in ilanının nedenleri nelermiş? Öncelikle bundan bir bahsedeceğiz. Şimdi rejim belirsizliği demişiz. Rejim neydi çocuklar? Yönetim şekli, yönetim biçimiydi. Yani monarşi, oligarşi, teokrasi, otokrasi, işte cumhuriyet vesaire, işte meşrutiyet, bunların hepsi birer rejimdir. Önceki rejim hatırlarsanız monarşiydi, yani saltanattı. Fakat 1 Kasım 1922 tarihinde saltanatı kaldırmıştık. Yani monarşi artık iptal. Peki bu ülkenin yönetim şekli ne? Saltanat deseniz değil, gitmiş, kaldırılmış. Cumhuriyet deseniz değil, henüz ilan edilmemiş. Yani o arada geçen bir yıllık boşlukta bir yönetim biçimi, rejim sorunu vardı. Bunun da giderilmesi gerekiyordu. Sebep bir.
İkinci sebep Ali Fethi'nin istifasıyla doğan hükümet bunalımı. Şimdi Cumhuriyet'in ilanından önce kullandığımız sistem meclis hükümeti sistemiydi. Hatırlarsanız. Bu sistemde tüm bakanlar meclis içerisinde tek tek oylamayla seçiliyorlardı. Dolayısıyla bir hükümetin kurulması çok sancılı, uzun, bunalımlı, buhranlı bir süreçti. Düşünsenize tek bir bakan için haftalarca, aylarca oylama yapılıyor belki. İşte meclis içerisinde birçok farklı siyasi grup var, farklı ideoloji var ve bütün bu gruplar birbirleriyle tartışmalar, ideolojik kavgalar halindeler. Artık öyle bir boyuta varıyor ki dönemin meclis başkanı Ali Fethi Okyar, Ali Fethi Bey istifa etme kararı alıyor ve onun istifasıyla hükümet düşüyor. Şimdi yeni bir hükümetin kurulması gerekiyor ama meclis hükümeti sisteminden dolayı bu çok sancılı ve uzun sürecek bir süreç. Fakat kabine sistemi uygulansa yeni hükümeti kurmak çok daha kolay, çok daha pratik olacak. Çünkü kabine sisteminde bakanlar başbakan tarafından tek tek seçilirler. Cumhurbaşkanı onay verir ve hükümet kurulmuş olur. Oldukça kolay, pratik bir sistem. Kabine sisteminin yürürlüğe girmesi için de Cumhuriyetin ilan edilmesi gerekiyor. Çünkü ikisi birbirinden bağımsız düşünülemez. Kabine sistemi eşittir Cumhuriyet. Cumhuriyet eşittir kabine sistemi. Üçüncü sebebe bakalım çocuklar. Milli egemenlik. Şimdi milli egemenlik yolunda çeşitli adımlar attık. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurduk. 1921 Anayasasını hazırladık. Saltanatı kaldırdık. Fakat halk egemenliğine dayanan rejimi henüz ilan etmediğimiz için milli egemenlik tam olarak, tam manasıyla oturmadı, yerleşmedi. Bunun için de Cumhuriyeti ilan etmemiz gerekiyor. Böylece 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan ediliyor çocuklar. Bunun sonuçlarına bakacağız şimdi birlikte. Öncelikle milli egemenlik az önce söylediğim gibi pekişiyor, kurumsallaşıyor ve meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçiş yapıyoruz. Böylece yeni hükümet oldukça kolay, pratik bir şekilde, sancısız, sıkıntısız bir şekilde kuruluyor. İlk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, ilk Başbakan İsmet İnönü ve Cumhuriyet'in ilanından sonraki ilk TBMM Başkanı yine Ali Fethi Okyar oluyor çocuklar.
Peki Cumhuriyetin ilanı hangi Atatürk ilkeleriyle bağlantılıdır? Adı üzerinde Cumhuriyetçilik diyeceğiz. Halifeliğin kaldırılmasından bahsedeceğiz. 3 Mart 1924'te kaldırılıyor. Öncelikle halifeliği hatırlayalım. Neydi? Hatırlarsanız Hazreti Muhammed'in vefatından sonra İslam devletini yöneten Müslümanların siyasi ve ruhani, yani daha doğrusu ruhani dini liderlerine halife demekteydik. Onlar Allah'ın yeryüzündeki birer gölgesi, koruyucusuydu ve halifelik makamı Yavuz Sultan Selim döneminde, yani 16. yüzyılda Osmanlı Devleti'ne geçmişti Mısır Seferi'nden sonra. Yavuz'dan itibaren diğer Osmanlı padişahları da padişahlık sıfatının yanı sıra halifelik sıfatını da taşımışlardı. Fakat 3 Mart 1924 tarihinde bu makam kaldırıldı. Peki bunun nedenleri nelermiş? Şimdi bunları bir hatırlayacağız. Öncelikli nedenimiz halifelik kurumunun sıfatının cumhuriyet rejimiyle ve laik anlayışla çelişmesidir. Çünkü cumhuriyeti ilan ederek ne yaptık biz? Egemenliği tam olarak millete verdik. Fakat hala bir halife var. Yani tek başına bir lider var hala. Halk tarafından seçilmeyen ve Osmanlı hanedanından gelen. Bu durum milli egemenlikle çelişen bir durum. Sebep 2. Şimdi hatırlarsanız geçmişe bir dönelim 2 sene öncesine. Saltanat kaldırılmıştı ve halifelik makamı son padişah Vahdettin'den alınarak Abdülmecit Efendi'ye verilmişti. Yani o sadece halifeydi. Padişahlık sıfatı yoktu. Fakat Sultan Abdülmecit sanki saltanat kaldırılmamış gibi, sanki cumhuriyet ilan edilmemiş gibi hala daha çeşitli devletlerin liderleriyle görüşmeye, işte diplomatik faaliyetler kurmaya, mektuplaşmaya devam etmekte ve bu iletişimi sırasında da yazdığı mektuplarda imzasını Padişah Abdülmecit şeklinde atmakta. Bu da Cumhuriyet rejimine gölge düşürmekte. Yani bir tehlike arz etmekte. Bu yüzden de halifeliğin kaldırılması gerekiyor. Ayrıca halifelik makamı yapılacak çağdaş ve laik devrimler önünde bir engel teşkil ediyor. İşte bu yüzden 3 Mart 1924 tarihinde halifelik kaldırılacaktır. Peki hangi Atatürk ilkeleriyle alakalıymış bakalım? Cumhuriyetçilikle alakalıdır. Çünkü halifeliği kaldırarak cumhuriyeti koruma altına aldık. Laiklikle alakalıdır. Çünkü halifelik makamını kaldırdık ve din devlet işleri birbirinden tamamen ayrıldı diyoruz. Bir diğer konumuzda, konu başlığımızda, dersimizde görüşmek üzere çocuklar.